Günaydın arkadaşlar. yirmi beş Nisan iki bin on üç tarihinde yapılan açıklama, K C K'nın Yürütme Konseyi Başkanı Murat Karayılan tarafından yapılan açıklama, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine bir meydan okumadır. Asla kabul edilemez, ciddiye alınamaz bir açıklamadır, bir hezeyandır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak ülkemizi ve milletimizi bu duruma düşüren A K P iktidarını milletimiz adına şiddetle kınıyorum. Dün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine bir meydan okuma yapılmıştır, hakaret edilmiştir, haksızlık yapılmıştır. A K P hükümeti hukuki görevi olan Türk milletinin egemenlik haklarını savunamamıştır. Türk milletine hakaret edilmesine karşı çıkamamıştır. Bildiğim kadarıyla şu ana kadar herhangi bir hükümet açıklaması bulunmamaktadır. Dolayısıyla biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak dün yaşananları milletimizin tarihi açısından acı bir gün, bir zillet günü, bir utanç günü olarak değerlendiriyoruz. Değerli basın mensupları, dün yaşanan hadise otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında yaşanan Mondros Mütarekesi'nin benzeridir. Yaklaşık yüz yıl sonra Türk milletine yeniden küresel güçlerin, küresel projelerinin taşeronu P K K tarafından bir dayatma yapılmıştır. Dün yapılan açıklamada ortaya konan altı husus resmen savaşı kaybetmiş bir devlete karşı bir ateşkes mütarekesidir. Silah bırakılıyor, artık kan akmayacaktır. Gözyaşı akmayacaktır, koca bir yalandır. Şimdi P K K'nın kan akıtarak gerçekleştiremediğini A K P hükümeti siyaset üreterek gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu proje küresel bir projedir. Türk milletinin düşmanlarının projesidir. A K P maalesef Türk milletinin hükümeti olmaktan çok Türk milletinin düşmanlarının projesine taşeronluk yapan bir iktidara dönüşmüştür.
Kanın akmasını hiç kimse istemiyor. Kan dursun. Analar ağlamasın. Ama kanın durması için kanı akıtana yalvarmak doğru bir metot değildir.